Hiç tanımadan bir yüreği, yüreğine vermek. Yani sevmek. Hiç tanımadan bir teni, kokusunu bilmek. Yani hissetmek. Nasıl oluyor bilemezsin, bilemeden başlar her şey. Hiç bakamadan gözlerine benliğini yitirmek. Yani kaybolmak. Bir bakmışsın mavi, bir bakmışsın ama boşluk. Gidersin ardın sıra maviye, hiç anlamadan düşersin. Sanki yüzyıllardır oradasın. Sanki yüzyıllardır sevmişsin. Nasıl oluyor bilemezsin. Hiç tanımadan bir yüreği, yüreğini vermek, yani sevmek. Hissetmek, kaybolmak. Nasıl oluyor bilemezsin. Bilemeden başlar her şey. Tanımadan sadece gitmek istersin mavi düşlerken. Bilinmeyeni keşfedersin. Bilemezsin, özlersin. Yüreğindir seni götüren, sadece sevmişsindir.